Basına ve kamuoyuna. Açlık grevindeki siyasi tutuklulardan onlarcası ölüm sınavını yaşıyor. 12 Eylül'den bu yana süresiz dönüşümsüz açlık grevi 45 güne girmiştir. Bir yanımız ölümlere uzanırken bayram kutlamak, barıştan, kardeşlikten, huzurdan söz etmek çok zor. Zira bir felaketin eşiğinde bulunuyoruz. Ölümlerin an meselesi olduğu bu günlerde bayram kutlamak, barıştan, kardeşlikten, Müslümanların huzurundan, tüm dinlerden insanların kardeşliğinden söz etmek, inanarak söylenecek söz değildir. Bir yanda bayram mesajları veren Başbakan, Cumhurbaşkanı ve diğer devlet erkanı, diğer yandan ölümün eşiğine girmiş yüzlerce tutuklu ve hükümlü varsa hangi dinden, hangi inançtan olunursa olunsun söylemlerin hiçbir inandırıcılığı bulunmamaktadır. Bu konunun temel muhataplarından biri olan Adalet Bakanı'nın üstüne düşen görevleri yerine getirmesi tek başına cezaevlerini ziyaretle sorunların çözülmeyeceğini farkında olması, Adalet Bakanı'nın keyfi tutuklamalarının önlenmesi, uzun tutukluluk süreçlerinin ortadan kaldırılması, başta Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere siyasi tutsaklara uygulanan keyfi tecrit son verilmesi yönünde çalışmalar yapılması gerekmektedir. Değerli dostlar, Adalet Bakanlığı adım ve bu karar doğrultusunda Antalya örgütümüz de demokratik eylemlerine devam edecektir. Bu konuda tüm kamuoyu diyarlığa davet ediyoruz. Basın açıklamamız burada bitmiştir. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.